Merhaba, bugün sizlerle yine maxladığım desteğiyle beraber nihaiye doğru yolculuk yapacağız. Şöyle 9. ligdeyim. Hemen ilk maçımıza geçelim. Şöyle bulduk. Bol şans diyelim. Arkadan duvar yıkıcılarla başlayalım. İki kişi de bizi izliyor. Zaten biri benim yan telefonda. Diğeri kesin kesin Mevlüt ya. <laughs> Neyse. Tamam. 2 iksir karımız var. Bir de patladığına göre demek ki büyük ihtimal Tesla yıkılacak. Cadı. Tamam, fişekçiyi atalım. O cadının önünü kesin destekler. O yüzden tersten de bir iskelet fıçısı bıraktım. 7 iksiri var. Mega'ya iksiri var yani. Kahin değilim. Oyuncuları biliyorum. Şöyle tersten bir iksir kullandırtalım. Neyse, ana kulemizi açacağız. Oo, bir şey söyleyeyim mi? Yalnız. Ah be muhafızlar. Yetiş. Ya. Yetişseydi 10 numara olacaktı. Şu an adamın 6 iksiri var. Cadıyı yetiştirdi. Cadı da muhafızlara anti gibi de <laughs> arkadan atıldığında. Şu an 4 iksiri var. Hiç iksiri kalmadı. Fişekçiyi bir şey atamaz. Tamam, o fıçıyı atmak zorunda okları. Aynen. Tersten goblinler çok sıkıntı. Hatta onlara da bir şey atar diye duvar yıkıcılara attım. Zaten Tesla'sı yetişmeyecek. Yani o zaman niye sağ taraftan atmadım ki ben? Neyse. Kimse sorgulamasın. <laughs> Ya şöyle akşam geldim eve. Bayağı yorgunum. Hani dedim bir video çıksın diye çekiyorum bu videoyu. Yani hiç kafam yerinde değil. Şimdi 2x geldi. Arkadan Mega ile başladı biz. Tersten çete bırakalım önce. Okları da var. Yalnız çok güzel fişekçi. Adamsın be. Hiç güzel vuramadı çünkü. Yalnız muhafızlar dayanmaz orada. Hem de hiç dayanmaz. Adam oklar atsa eyvah. Eyvah yine eyvah. Tamam, cadıyı tersten kullandı. Diyeceğim de okları. Şimdi tamam. Bomba bıraktık. Ne olur ne olmaz diye. Fişekçiyi de koruduk. Yapma ya, daha erken atsa. Çok bak, bu sefer çok güzel vurdu fişekçisi. Hayır, hayır. Goblinlerle çok ters tarafa çektim. Balon gelmesin diye arkasına.
Şimdi ne yapmalıyız ya? Baya sıkıntı. Şu an baya sıkıntı. Biz saldırsak eyvah, balon gelecek. Gelecek mi gerçi? İksir kullandırttık yani Tesla sonuçta. Aslında Tesla'sını kullandırttık. Bir atak yaptırmadan ona evrimli duvar yıkıcıları sallasak. Bir yere mega at. Yalnız şu an mega iksiri yetişir mi? Tesla'sı dönmüş müdür acaba? Mega aynen. Küçükler bir tanesi patladı. Çok güzel güçlü madenci. Bomba bıraktım. Kuleye vuruyor. 61 can. İyi oyun dediğim. Oduncu alma. Oh, güzel maçtı. Oh, güzel maçtı. <laughs> Şimdi bir sonraki maçımıza geçelim. Ama kesme, biçme, kırpmaya hiçbir şey yapmayacağım. Çünkü editte üşeniyorum. <laughs> Kusura bakmayın da. Şimdi bol şans diyelim. Yine bait. Ya bait diyorum ya. Yine bait aldığımız için düşes geldi. Hemen. <laughs> Tersten 5 iksir kullanmışken. Hazır bıçağı bitmişken dart görmezse. Neyse, biri vurdu en az. Ya fişekçi bir tane daha vursan ayıp olacaktı zaten. Neyse. Şimdi bundan Mega Şövalye fix var. Binici ya binicidir ya neydi bunun adı? Fıçı. Muhafız. Demek ki megası olmayabilir diyeceğim de hiç belli olmaz. Ha fişekçiyi nasıl unuttuk ya? Özür dileriz. <laughs> Ya fişekçi. Geber. Eyvah ki eyvah. Şöyle bir şey var. Şimdi onun kule birliği bizim desteğe daha uygun olduğu için aynı iksire o daha fazla hasar verdi. Ya duvar yıkıcı bari vursa oklar kullanacak. Zehir. Yani bir zahmet. Yani o pozisyonda zehir atan birine yani <laughs> bu hasar yemek bence hiç önemli değil. Şimdi çekilin. <laughs> Ya numarayı falan almayın bak, editte uğraştırmayın beni şimdi ya. Gerçi gözükmüş müdür? Silik de. Şöyle rahatsız etmeye alalım biz. <laughs> Şimdi tersten bir... Bu sefer o fişekçi gebermeli. Önüne muhafız atıyorsun.
Fişekçi ana kulemi aç. Cadı vurma o kadar kuleye. Acıtma. Aa, almışız kuleyi, ben cadıyla uğraşıyorum. Neyse güzel oldu. Bir saniye. Ana kuleyi de açtık. Şöyle biz peşin peşin iyi oyundu diyelim. Psikolojisi gitsin oğlum. <laughs> Şimdi yani o parlayan gözlerle evrimli fişekçi atmanı ben görebiliyorum. Tamam, arkadan attı. Yalnız mesela niye okları biz oraya daha şey atmadık da. Neyse. Şimdi fişekçisi gitti. Bu arada baktık kule gidiyor. Hemen güçlü madenci özellik yapacağız. Ama burada muhafızları ve cadısı olduğu için biraz daha korkak bir şekilde yapacağım. Şöyle çete. Atak kartı olmadığı için hani köprüde tutmak için biraz daha fazla iksir kullanabilirim. Şöyle bir güçlü madenci şey de gelmesin, dart gelmesin. Aynen, iyi oyundu. Oh, iki maç arda arda kazandık. Bir maç daha kazanıp videoyu bitirsek bence güzel olur ya. Hiç uğraşasım yok 4 maç. 4 maç. Aynen, elitleri de falan almıyoruz. Hiç gerek yok. Şimdi o efsanevi. Bu arada bunun sesi gelmiyor çünkü. Oo! En fazla efsanevi verebileceğini verdi. Dur. Ben bunu birazdan grupta atarım. Buradan da bir emoji versin. İyi, az önceki maçta <laughs> neyse. Yani 10 tane tomruk verdiği için hemen de moralimizi düşürmek için arkasından kötü şeyler attı da biz yine okeyiz yani. Şöyle geçtik maça. Bol şans deyip duvar yıkıcıları, sakin ol kardeşim. <laughs> Şöyle fişekçi atmasın diye duvar yıkıcı attım. Ama oraya bina atacak. Aynen, ve diğer muhafızlar da savunacak. Ben bunu hiç öngöremedim. Fişekçim varsa şövalye, tamam. Şöyle bir iskelet fıçısı. Oraya bait kartını kullan. İksirin kalmasın, ben de köprüden çete. Aslanım benim. Depremi kullan veya fişekçiyi. Aynen. Deprem nasıl olması gerekiyordu. Oo, bu drone'u da kullandı. Haydi be. İskelet varmış. Bir tane vursan. Bir tane, bir tane, bir tane. Neyse şu an. Aynen, 2 iksir öndeyiz ondan. Şimdi fişekçisi vardır. Ya fişekçisi mi var, Goblinstein mi acaba? Muhafızlar attım arkadan. Fişekçisi varsa bekleyip atar. Aynen. Kesin köprüden fişekçi gelecek. Gelir mi? Goblinstein mi? Aa. Yalnız eğer böyle adam akıllı çok anti bir kartı yoksa bayağı ekstra zararında. Fişekçi gözünü seveyim öl ya. Tomruğu kullanacak. Tamam, çok güzel fişekçi. Çok güzel be. Şöyle çete tersten. Çünkü tersten oynamamız gerekiyor bu eşleşmede.
Tamam. İskelet atacak. Çok güzel. Duvar yıkıcı iksiri yok. Haydi ya. Kullanırsa evrimli Tesla'yı kullanır. Çok iyi. Aa, bravo. Vallahi helal olsun. Eyvah. Niye erken atmadık ki? Derse fişekçi mi atsaydık? Ah, neyse. Umarım yeneriz ya. Ben bu eşleşmeyi oynamayı beceremiyorum. Gereksiz oklar mıydı? Yok ya, atan desteklerdi. Binici atabilir. Tuttursak şöyle, yok. Aa, tutturduk. Vurma. Şöyle ortaya doğru atacağım. Ha, çok bir şey ifade etmedi de. Hiçbir şey ifade etmedi. Bu maç yenildik. Bu maç yenildik. Neden? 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 Of. Ya bu eşleşmeyi ben pratik yapmam lazım ya. Hiç oynayamıyorum bu eşleşmeyi. Fişekçi gel buraya. Fişekçi. Adam fişekçi atmaya tenezzül etmiyor. Ya bak. Al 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 al. Kes sesini. Kes sesini sen ilk gün. Kes sesini sen ilk gün 30 galibiyet yaptın mı? Neyse ya, videoda kısa oldu. Gireceğiz bir maç mecbur ya. Hele bir de bunu yenilemezsek. Valla paylaşır mıyım ya? İki maç yenildik. Of. Hep neyse. Neyse. Şimdi oraya iksir. Aa, tersi at. Yapma ya. Neyse, bir tane duvar yıkıcı ölsün. Şu mızrakların açısına bak. Biri kuleye vurdu. Biri, ikisi de diğerlerini öldürecek şekilde. Eyvah. Fişekçiye hiç güvenmedim ben orada. Ama güvenseydim de çok güzel iksir karnına geçecektik ya. Of of. Şimdi adam bizden daha önde iksirde. Ana kuleyi açmadı en azından. O çete çok güzel tutar orayı. Yalnız adam ne kadar, hayda, yenildik maç. Yenildik bu maç. Adamın büyücüsü var. Ben ne yapayım? Allah Allah ya. Önce o büyücüyü bir şey yapın, sonra ağlayacağım, ağlayacağım.
Evrimli büyücüsü var. Ne yapacağım ben? Hay antiliğine ya. Çıkar büyücünü de şöyle bir Bir yerden artık, artık bir yerden artık. Hadi hadi bir yerden. Hay hay. Antiliğine başlayayım oyun. Hay antiliğine başlayayım senin oyun. Patla. Ah. Yarasa mı atar acaba? Tahmin mi yapsaydım? Çok güzel bir kuleyi aldık. Haydi be. Binici mi gelecek? Ah fişekçi, ah fişekçi, ah fişekçi. Ölmeseydin ya. Şöyle oklar. Güçlü madenciyi çıkardık. Öyle bir sıkıntı var. Yalnız haydi ya. Boşu boşuna binici attı. Çok güzel vurdu kuleyi. Büyücü atma, büyücü atma, büyücü atma. Ortadan at. Ortadan at tabii. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Çift hesaptan emoji atacağım sana. Oğlum bu eşleşmeyi nasıl verirsin ya? Evrimli büyücü ne, hiçbir şey yapamayız ki evrimli büyücü. Neyse şöyle 4 maç attık değil mi ya? 15 dakika oldu, 4 maç atmışızdır. Neyse maçlarımız şu şekildeydi. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.